Binamızın yapım tekniği genelde Adana'nın eski tarihi evlerindeki aynı teknikle yapılmış. Zemin katlarımız dolu tuğla, yığma tuğla şeklinde yapılmış. Bir üst katları bizim ahşap karkas içerisine yine tuğla dolguyla yapılmış bir sistem. Genel olarak bu tuğlalarımız Adana bölgesine has üretilmiş tuğlalar. Bunlar 2,5 santim kalınlığında ve oldukça taşıyıcılığı olan ve hala son derece sağlam bir şekilde duran el yapımı tuğlalar. Bizim bölgemize has malzemeler. Ahşapları yine aynı bu bölgenin malzemelerinden yapılmış. Pencerelerimiz işte giyotin dediğimiz sürme pencerelerden kullanılmış. Kapılarımız yine aynı şekilde Adana evlerinin tipik özelliklerini gösteren bir yapı. Yani tümüyle bir klasik bir Adana evi dediğimiz zaman örnek gösterilebilecek bir bina. Bu yapımız 1990 yılında Kültür Bakanlığı Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu tarafından tescil edilmiş bir yapı. 125 envanter nolu Ulu Cami Mahallesi'nde ve Ulu Cami Külliyesi etrafında şekillenen 19. yüzyılın Adana sivil mimari örneklerinin bir tanesi. Güzel bir yapı. Biz bunu 2016 yılında Seyhan Belediyesi olarak kamulaştırmak istedik. Çalışmalara başladık. Biraz uzun sürdü bu çalışmalarımız ama 2018 yılında yapım işlemlerine başladık. Tabii 1990'da tescil edildikten sonra günümüze kadar bu bina hiç kullanılmamış. Yani oldukça harap bir haldeydi. Hatta projeleri kuruldan onaylandıktan sonra işte yeniden mi yıkılıp yapılsa gibi bir takım şeyler de gelişti ama biz mevcut halini güçlendirerek binayı şimdiki haline getirdik. Tabii bunu getirirken hem kamulaştırma hem de yapım aşamasında Adana Valiliği'nin katkısından da faydalandık. Bu arada Vali Bey'le de hem şimdiki valimize hem daha önceki valilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Ciddi anlamda bize katkı payı sağladılar. Ve bu şekilde başladık. Burası kültür amaçlı kullanılmak üzere kurul tarafından projesi onaylanan bir yapıydı. Daha sonra Sayın İlter Uzel'in elindeki envanterle ilgili bilgi alınca kendisinden rica ettik. Böyle bir yeri biz sizin envanterinizle birlikte kullanmak istiyoruz diye. Sağ olsun o da bizim bütün envanterini açtı ve Türkiye'deki ilk diş hekimliği ve tıp aletleri müzesi, Adana'daki de sağlık anlamındaki ilk özel müze.
Adana'da bir sinema müzemiz var. Ama ondan sonraki sağlık alanındaki ilk müze. Bunu da yapmış olmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Tabii inşaat aşamalarında bazı zorluklarımız oldu. Çünkü bina ciddi anlamda riskli bir haldeydi. Ancak işte KUDEB personelimiz sağ olsun hepsi çok özverili bir şekilde bu binanın tamamlanması anlamında çalıştılar. Müteahhit firmaya da Olgun Gür firması, onlara da teşekkür ediyoruz. Binanın özelliği zemin bir ve üst katında terastan oluşan bir yapı. Terası genelde sıcak iklime dönük olarak bizim cihannüma dediğimiz tek odadan oluşan, daha çok yazları kullanılan bir teras biçiminde. 120 metrekare oturumlu bir yapı, artı 150 metrekareye yakın önünde bir bahçesi var. Ki o bahçesini de biz müzemiz açıldıktan sonra etkinlik alanları, kafeterya anlamında kullanacağız. Adana'nın burayı tanımasını istiyoruz. Bu envanteri görmesini istiyoruz. Çünkü burası çok özel bir şey. Hem tıp tarihi açısından hem Adana'nın turistik açıdan da önemli bir noktası olacağına inanıyorum. Çünkü sağlık turizmi Adana'da gelişmeye başladı. Tarihten gelen bir birikimiyle birlikte. Ve burası açıldıktan sonra gerçekten insanların ilgi odağı olacağını düşünüyoruz. Çevreden biraz bahsetmek isterim. Burası Ulu Cami Mahallesi. Az önce dediğim gibi külliyenin etrafında şekillenmiş bir mahalle. İşte Ramazanoğlu Konağı, Ulu Cami, hemen yan tarafımızdaki mescit, bitişiğimizdeki eski Çevik Kuvvet Binası, bizim binamız. Bunun hemen yanında yine belediyemizin iki tane envanter binamız var, bizim kamulaştırdığımız. Hemen karşısında Profesör Metin Sözen KUDEB evimiz var. Bu civarı Tepebağ'dan sonraki Adana'nın tarihi merkezi olan bu bölgeyi de Adana'nın daha çok tanıyabileceği, burada daha çok vakit geçireceği bir alan olarak kullanmak istiyoruz. Bu ilk adımlardan bir tanesi. Tabii binamız çok şık bir bina. İlk başta müze olarak kullanılıp kullanılamayacağı konusunda acaba küçük mü diye bir düşünce de oluşmadı değil. Ama bina bittikten sonra hakikaten çok işlevsel bir bina ve şu anda oldukça fazla sayıda bir envanteri barındırıyor ve bu işlevi güzel bir şekilde yerine getirecek. Buna da inanıyoruz.